Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu para nasıl biriktirilir ile alakalı olacaktır. Hemen anlatmaya geçelim. Birincisi, eğer paranızı biriktirmek istiyorsanız yazarak çalışmalısınız. Ya da bununla ilgili bir program elde etmelisiniz. Yani gelirlerinizi yazacaksınız, giderlerinizi yazacaksınız. Ayrıca ortaya çıkabilecek olan isteklerinizi ya da e, farkına varmamış olduğunuz kaçak giderleriniz vardır. Bunları da defterinize yazın, kaydedin, not alın. Paranızı biriktirmek istiyorsanız nakit hesap kullanın. Nakit bankadaki hesabınızı kullanınız ve paranızı nakit harcayın. Kredi kartı kullanmayınız. Çünkü kredi kartı kullandığınız zaman kredi kartı size bir şeyleri alma, bir şeyleri taksitlendirme olanağı sağlar. Ama yalnız şunu unutmayınız ki kredi kartı sizi ileriki aylardaki de gelirlerinizden mahrum bırakır. Yani belli bir kısmını oraya yatırmak zorundasınızdır. altı bin liralık bir telefon aldınız on iki taksite. Bu altı bin lirayı on iki taksite aldığınız için aylık beş yüz beş yüz ödüyorsunuz. Tabii bu beş yüz ödemek size kolay geliyor olabilir. Ama sonuçta bu parayı eninde sonunda ödeyeceğiniz için o altı bin lira da sizden çıkacak. Onun için kredi kartını kullanmamaya çalışın. Kredi kartı kullanırsanız sürekli sizi harcamaya iter. Para, cebinizde para olmasa da o parayı harcayabileceğinizi düşündüğünüz için ve rahatlığı olduğu için de sürekli harcarsınız. Ve kredi kartı e, genelde limitleri de yüksek olduğu için de daha çok harcamanıza olanak sağlar. Atıyorum maaşınız üç bin lira ise Türkiye şartlarında size on iki bin liralık kredi kartı bile çıkar. Maaşınızın dört katına kadar, çünkü kredi kartı verildiği için siz on iki bin liraya kadar harcama yaparsınız. Bu on iki bin lirayı da diyelim ki kullandınız, sıfırladınız kartınızı. Bunun maksimum ödemesi her ay yüzde yirmisini alacak olursa iki bin dört yüz lira gelir. Ve sizin maaşınız eğer üç bin lira ise siz her ay iki bin dört yüz liranızı kredi kartınıza yatırırsınız. Ve her ay fazladan bankacılık, sigortacılık, mevduat vergisi, K K T F ve e, kredi faiz, alışveriş faizi gibi e, elli lirayla yüz elli lira arasında değişen bir dönem faiz yatırırsınız. Kredi kartı kullanırsanız da böyle bir gidere de katlanmak zorundasınız. Eğer kul-, kullanmadan yapamıyorum diyorsanız da maaşınız kadar bir kredi kartı olsun. üç bin liralık bir maaşınız varsa üç bin liralık bir kredi kartına başvurun. Marketlerin, mağazaların ya da büyük firmaların Size kampanya tuzağına düşmeyin. Yani açıklayacak olursak bunlar size reklam atar, mail atar, broşür bastırır. Sizin iletişim bilgilerinizi alarak sizin harcama alışkanlıklarınızı elde etmeye çalışırlar ve size sürekli bununla ilgili mesaj atarlar. Marketlerin kartlarını alırsanız sizin iletişim bilgilerinize sahip olurlar. Mağazalar size özel kart çıkartırlar. Yine dediğimiz gibi sizin iletişim bilgilerinizi aldığı için de ve orada genellikle, e, okumadığımız için orada der ki işte bu kampanyaya izin veriyorum der ve size sürekli mesaj gelir. Ve bu mesajlar neticesinde de sizde sürekli harcama yapma isteği oluşur. Harcama yapmak zorundaymışsınız gibi hissedersiniz. Böyle marketlerin ya da mağazaların size vermiş olduğu kartları almayın. Almamanızı tavsiye ederim. Ya da büyük firmaların size reklam maillerini engelleyin. Ve şunu kesinlikle yapın. Maaşınız kaç olursa olsun. İster öğrenci olun, yüz liralık harçlığınız olsun. İster asgari ücretle çalışan birisi olun. İsterse beş bin liralık, on bin liralık maaşınız olsun. Bu paranın en azından yüzde yirmisini birikim yapmalısınız. Çünkü birikim yapmazsanız paranızı biriktiremezsiniz. Birikimin mantığı şudur. Gelir eksi giderler değil. Yani gelir eksi gider eşittir birikim değil. Gelir eksi birikim eksi gider yaparsanız paranızı biriktirmiş olursunuz. Örnek verecek olursak iki bin lira para kazanıyorsunuz. iki bin lira para kazandınız ve gideriniz de yine iki bin lira. O zaman sıfır kalır. Burada bir para yapamaz, burada bir para biriktiremezsiniz. Ama iki bin lira kazandınız. üç yüz lira da ben biriktiriyorum derseniz iki bin eksi üç yüz bin yedi yüz lira yapar. Gideriniz de en fazla giderlerinize harcayabileceğiniz para da bin yedi yüz lira olur. Ve bu üç yüz lirayı da biriktirmek istediğiniz için de geliriniz, giderinizden bu kadar parayı kısmanız lazım. Yumurtaları ayrı ayrı sepetlere koyun. Yani bütün, bütün yumurtalarınızı bir sepete koymayın. yüz liranız var. Bu yüz liranın yirmi beş lirasını dolar alın. yirmi beş lirasıyla euro alın. yirmi beş lirasını altına yatırın. yirmi beş lirasını da Türk lirasında tutun. Çünkü niye böyle yapacak olursak, atıyorum altın yükseldi. Ne olur? Altındaki paranız yükselir. Dolar düştü. Dolardaki varlığınız azalmış olabilir ama euro belki de yükseldi.
Euro yükselince de yine şeyiniz artar. Sermayeniz artar. Dediğimiz gibi yumurtaları ayrı ayrı sepetlendirin. Tamamıyla paranızı Türk parasına tutmayın. Çünkü Türk parasında tutarsanız şöyle bir riskle karşı karşıyasınız. Ülkedeki enflasyona paranızın sürekli yenik düşme olasılığı vardır. Ve bunun da hesaplamaları vardır. Atıyorum bin lira paranız var. bin lira paranız seneye sekiz yüz otuz liraya kadar düşmektedir. Yapılan bunun formülleri var, e, aşamaları var. Onun için paranızı bir kısmını altında değerlendirin, bir kısmını dolarda değerlendirin, bir kısmını da euroda değerlendirin ki en azından biri düşse bile birisi yükselir. Yani dördünün de düşmesinin ihtimali yoktur. İlla ki birisi yükselir. Hayır demeyi öğrenmelisiniz. Ne demek bu hayır demeyi öğrenmek? Arkadaşlarınızla bir yemeğe çıktınız. Karnınız toksa mesela yemek yemeyebilirsiniz. Boşu boşuna para harcamamış olursunuz. Fazladan bir yere lüzumsuz bir harcama yapmamak da önemlidir. Ya da arkadaşlarınız atıyorum Karadeniz'e kampa gidecekler tatile. Siz de gitmek istemiyorsunuz ya da para biriktirmek istiyorsunuz ya da sonraki senelerde gideceksinizdir. Mesela hayır demesini öğrenmelisiniz. Yani ha-, para harcamamanız lazım ki birikim yapabilirsiniz. Diyelim ki borçtasınız, ağzınıza kadar borç, e, batmış, kredileriniz bir yandan, kredi kartları bir yandan, akrabalarınızla olan borçlarınız bir yandan. Burada şunu yapacaksınız. Sabancı'nın C E O'su da şöyle demiştir. Öncelikle en yüksek olan borcunuzu değil de faizi en yüksek olan borçlarınızı ödemelisiniz. Yani kredi borcunuz var. Bu kredi borcunuzu yatırmak zorundasınız. Yatırmazsanız çünkü temerrüte düşer, e, ve sizi kara listeye alırlar. İkincisi kredi kartı borcunuz var. Kredi kartı borcunuzu da son ödeme tarihinde ödemeniz lazım. Yoksa faiz yersiniz. Bunları eğer ödedikten sonra el borcunuz vardır, akrabaya borcunuz vardır, bakkala borcunuz vardır. Yani size faiz işletmeyen olan borçlarınızı da sonra yatırırsanız daha mantıklı olur. Para biriktirmekle alakalı şöyle de bir tavsiyede bulunayım ve bu tavsiyeyle de videomu bitireyim. beş bin lira bir para kazanıyorsunuz ve bu beş bin liradan da her ay iki buçuk milyar kenara atmayı düşünüyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Çünkü iki buçuk milyarı kenara atamazsınız. Çünkü bunun yüzde ellisi zaten kafadan, e, giderlerinize gideceği için diğer iki buçuk milyarı da, e, z-, e, kenara atamazsınız. Eğer parayı daha çok biriktirmek istiyorsanız daha çok para kazanmalısınız.
Yani açıklayacak olursak, eğer bir işte çalışıyorsunuz ve çalıştığınız işi seviyorsanız burada bir sıkıntı yok. Ama çalıştığınız işten istediğiniz birikimi yapamıyorsanız o işinizi değiştirmeye bakın ya da farklı bir meslek dalı edinmeye çalışın. İkinci bir işinizin olmasına bakın. Örnek verecek olursak fabrikada çalışıyorsunuz. iki bin beş yüz lira bir maaş alıyorsunuz. Yani iki bin beş yüz liranın en fazla taş çatlasın bin lira biriktirebilirsiniz. bin lira kenara koyabilirsiniz. Bu da yılda on iki bin lira yapar. Ama siz atıyorum yılda yirmi milyar para biriktirmek istiyorsanız ne yaparsanız yapın bu parayı kenara koyamazsınız. Onun için ne yapacaksınız? Daha farklı iş kolları ve daha farklı, e, para kazandıran size iş kollarına bakmanız lazım. Her zaman bir hayatta B planınız olması lazım. Ansızın sizi işten çıkarttıklarında ya da işten çıkmak zorunda kaldığınızda ya da sağlık problemlerinden dolayı işinizi yerinize getiremiyorsanız hayatta bir B planınız olacak. Kendinizi geliştirmelisiniz. Kendinize farklı alternatifler oluşturmanız lazım. Bunları yaparsanız ve farklı alanlara da ilgi duyarsanız ve bu konularda da kendinizi geliştirirseniz o zaman daha rahat bir şekilde para biriktirebilirsiniz.